Teyzen mi?
Senelerdir görmedim.
Neden?
Aslında bu konuda konuşmak istediğimden emin değilim. Hayal kırıklığımı bir sandığa koyup kilitleyeli çok oldu.
Sandıkta duran eskileri ya atacak ya da havalandıracaksın. Çünkü kapalı yerde durdukça küflenir, kötü kokarlar. Rahatsız olursun.
Konuşmak acıları hafifletmez.
Anlatmadan hafiflemediğini nereden biliyorsun?
İnsan çocukken annesiyle babasını ölümsüz sanıyor. Sanki hiç gitmeyeceklermiş gibi. Sonra 6 yaşında ikisini birden toprağa verince her şeye olan inancını yitiriyorsun. Küçücük kafanı soru işaretleri dolduruyor. Hayal meyal hatırlıyorum cenazeyi. Teyzemin eteğine yapışmıştım. Ellerim terliyordu. Eteği ıslanmıştı. Bir türlü bırakamıyordum. Bırakırsam onu da kaybetmekten korkuyordum galiba.
Teyzeni çok mu seviyordun?
Sevmek mi? Teyzem annemin süt kokusuydu. Babamın sıcak kucağı. Oyun arkadaşımdı. Şefkat, güven, her şey demekti.
Sonra ne oldu peki?
Evdeki eşyalarla birlikte bizi de dağıttılar. Babamın ailesi bizi almaya geldiğinde annemden geriye kalan tek eşyanın başındaydım yine. Sadece teyzem biliyordu bu mabedin yerini. Amcamı karşımda görünce beni ele verdiğini anladım. Teyzem her gün arayacağını, her ay geleceğini söyleyerek eteğinden söktü beni.
Aramadı mı?
Bunun bir önemi yok artık.
Önemsiz olduğu için mi ağlıyorsun?
Ağlamıyorum.
Armağan.
Hayır, sakın bana onunla konuş deme. Sizi dinliyorum.
Belki inanmayacaksın ama senelerce aradım sizi.
İsteseydiniz bulurdunuz.
İstemek ne demek? Deli çıktım. Amcan giderken bir numara bırakmıştı. Günlerce aradım ama yanlış dediler. Adresi bildireceğini söylemişti. Tek satır bile yazmadı.
Amcam neden böyle bir şey yapsın ki?
Anlatacağım. Ama ona kızmayacağına dair bana söz vereceksin.
Söz verince kızmayacağımı garanti ediyorsan söz teyze.
Küçükken teyze diyemezdin, hatırlıyor musun? Lülüfer teyze derdin.
Amcam bunu neden yaptı?
Babanın ailesi anneni istemiyordu. Onların evliliğini hiçbir zaman onaylamadılar. Öyle ki babaannem bu durumu bir onur meselesi yapmıştı.
Babanın öldüğünü duyunca kalp krizi geçirmiş. Amcana da size sahip çıksın diye vasiyet etmiş.
Teyze Allah aşkına. Bursa ne kadar yer ki?
Armağan, eniştenin tayini çıkmıştı. Üstelik hamileydim.
Yani senin de bir hayatın vardı.
Ama siz de hayatımın birer parçasıydınız.
Önemsiz parçaları.
Bak, geçmişin acısını birinden çıkarmak istiyorsan bana bağır, kov, ağla. Ama yeter ki kucağımda ağla. Beni affet. Çünkü suçlu değilim. Ve armağanımı geri istiyorum.
<laughs>
Ha, bu arada unutmadan. Bu senin.